Merhaba değerli arkadaşlar. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Herkesi saygıyla selamlıyorum. Canlı yayına hoş geldiniz. Sesim geliyor diye düşünüyorum. Hakan Bey, sesim geliyor mu? Yorumlardan en azından anlayayım net bir şekilde. Ses kontrolü yapmış olalım. Ve sesimiz eğer ki geliyorsa, peki teşekkürler. Sesimiz eğer net bir şekilde geliyorsa şimdi mutlu yıllar. Evet arkadaşlar, herkese yeni yılın 2021 yılının mutlu, sağlıklı ve bol kazançlı olmasını diliyorum, temenni ediyorum. Sevdikleriyle beraber geçirmelerinizi Allah'tan temenni ediyoruz. Şimdi endekste ne görüyoruz onu anlatmaya çalışalım arkadaşlar. Endeks bizim beklentilerimizi aşan bir yükselişle tamamladı. Esasında bu yükselişi ben daha çok Mart'ta beklerken, yani ben kendi normal makul beklentilerimi söyleyeyim. Benim beklediğim şey arkadaşlar şuradan gelecek olan bir, şunu sileyim arkadaşlar, çok kalın oldu. Yani ne bekliyorduk, neyle karşılaştık? Şurada kısmı denedikten sonra buraya doğru bir düzeltme ve Mart ayında, Mart ve Nisan ayında da buralara doğru giden bana göre daha sağlıklı bir trend ben bekliyordum. Yani böyle bir, bakın şu kısmı yapmadılar. Dünya piyasası ne yaptı bu sürede? Dünya piyasası sadece bunu yaptı. Hiçbir şey yapmadı. Dünya piyasası bunu yaptı. Biz ne yaptık? Biz de sürekli çıktık. Bakın şu benim normal beklentim buydu arkadaşlar. Şimdi şuradaki boşluğu, gap'i alıp ondan sonra da trend piyasasını başlatıp gidecek olan bir hareket bekledim. Şimdi bunu yapmayınca ne oldu? Bunu yapmayınca maalesef sıkıntılar oldu arkadaşlar. Nedir o sıkıntı? Bunu ben dillendirmek istiyorum gönül rahatlığıyla. Bakın hiçbir ön yargım yok. Bir, şurada hiç işlem yapılmadı. Yani bomboş. Hiç işlem yapılmadı arkadaşlar. Şu alanı atladı. 2, burada devasa bir gap oldu. Böyle olunca da ve bu kadar hızlı çıkışın olduğu bir alanda olunca maalesef düzeltmelerde kaçınılmaz olacak arkadaşlar. Yani ben analizim kolay kolay değişmiyor. Yani ben değiştiririm analizi de yapı değişmiyor daha doğrusu.
Maalesef yapı değişmiyor. Bu şekilde sert çıkışlar. Bu şekilde bakın. İki parçalı bir çıkışla karşılaştık. İki parçadan kastımız ne? Onu da söyleyeyim. Birincisi şu. İkincisi bu. Daha dik olarak ikincisi bu. Bu birinci çıkıştan sonra ne yaptı endeks? Bir düzeltme, peşinden bir düzeltme daha. Borsaların genel seyridir arkadaşlar. A ve B düzelt. Bunun boyutları ne olur bilmiyorum. 1300, önce 1400, sonra 1300. Gerisini hiç söylemeyeyim. Ama normal makul seviyelerde olması gereken şey bu 1300, 1500'den olabilir, 1600'den olabilir. Nereden olacağını bilmiyorum. Ama normal koşullarda hedef bölgesi 2 dolarsa 2 dolar 2.2 dolar 10 sent seviyesinden buna benzer bir aynı bu yapı, çünkü yapı hiç değişmemiş. Aynı yapı. Bakın aynı yapı. Açılar da aşağı yukarı aynı. Bakın örnekle göstereyim açıları da size. Şuradan çizeceğim. Yapı bu arkadaşlar. Bir tane hareketi buraya yaptık. Aşağı geldi. Aşağılarda süründü. Şimdi yukarılarda sürünme zamanı. Tamam. Ondan sonra da aşağı gelme zamanı. Bu trendi kırmaması gerekir. Yani hikaye şimdi yukarılarda buradakinin aynısını yapacaksa yukarıya geldi. Tabii geçen sefer burada ne kadar gitti? Şuraya bir bakın. Bu hareketi bakın şuraya bakın, ortalamaya vurmuş. Bir şekilde ortalamaya vurup burada sürünecek. Şubat'a kadar. Benim beklentim o yani. Hemen böyle bir sert bir kırılım beklemiyorum ben. Buradakine benzer bir yapıyı bekliyorum arkadaşlar. Buradakine benzer bir yapıyı bu tepe bölgede artık bekliyorum. Bundan sonra böyle hızlı çıkış beklemiyorum artık. Benim beklentilerim arasında bu yok. Çünkü bir zamana bir yere kadar alırsın. Bir yerden sonra ister istemez realizasyon gelir. Bir yere. Çünkü hiç kimse bir fiyatı pahalı noktalardan almak istemez. Yeni alım için. Ne yapmak ister? Çıktığı her noktadan satmak ister. Yani buralarda hatırlarsanız ana tahta, ana tahta, yatırımlık tahta, yatırımlık tahta dediğimiz tahtalar şu anda %80, %90, %100 çıkanlar var arkadaşlar. Mesela K %80 çıkan, %100 çıkan 3 lira 6 liraya dayanmış. 11 lira 22, 21 lira olmuş arkadaşlar. 11 lira dip seviyesi 21 lira olmuş. 4,5 lira tahta 8, 7,5 lira olmuş arkadaşlar. Başka bir tahta. Yani buralardan ana tahta pozisyondaki tahtalar bakın bu kısa zamanda 2,5 ayda ve üstelik dolar düşerken onu da düşünün yani. Burada hatırlayın dolar 8,5 liraydı yani.
Yani yabancı aldığında düşünün 8,5 liradan doları bozdurdu. Şimdi buradan sattığında, buradan aldığı ana tahtayı buradan sattığında TL bazlı yaklaşık ortalama %60 prim yaptı. Dolardan da 8 liradan 8,5 liradan bozdurduğu doları da 7,5 liradan almış olsa almaz da yani öylesine söyleyeyim çünkü piyasayı terk edecek halleri yok. 7,5 liradan almış olsa %20 de üstüne koy %80 arkadaşlar. %80 karda. Dolayısıyla artık adamlar o karı bir şekilde almak isterler. Bu bir. Birinci sebebi böyle söyleyeyim. Bunu tabii bugünü yarını yok. Yani bu ne zaman olur? Onu söylemiyorum. İkinci husus şu. Şimdi senenin sonunda bakın bu geçen seneki hareketlerde bizim ülkemize yatırım yapan kişiler neticede kar oranlarını göstermek isterler. Nasıl? Sene sonunda iyi kapanış yaparak. Sene sonunda da çok iyi kapanış yaptılar mı? Yaptılar. Ve bunu artık kar olarak gösterdiler mi? Gösterdiler. Şimdi önümüzdeki sene yine kar göstermek isterler. O zaman ne yapmaları lazım? Yapmaları gereken şey yılın ilk aylarında, ilk 3-6 ayında bir negatif tablo çizmeleri lazım. Bu bölgede negatif bir tablo çizmeleri lazım ki, tamam mı? Bu negatif tabloyu çizecekler. Buradan tekrar alım yapıp senenin sonunu yeni rekorlarla kapatsınlar. Ben önümüzdeki sene doğrusu yani eğer ki bu düzeltme dediğim gibi 3-6 ay içerisinde olur ve sınırlı kalırsa o zaman ben önümüzdeki senenin sonunda işte rakamsal olarak 1800'ler ile 2100, o zaman tabii daha net söylerim rakamı. 2100 ile 1800 arasında bir değer göreceğimizi düşünüyorum 2021'in sonunda. Peki 2021'de bizi ne bekler risk olarak? Bir, faizler arttı arkadaşlar. Faizler arttı. Faizler risk midir? Risktir. Niye? Çünkü büyüme potansiyelini düşürür. Faizlerin artmış olması demek dolara olan talebi azaltır. Borsaya olan talep riskten dolayı bir miktar azalır ve buradaki kar alan kişiler daha çok nakitte kalmayı tercih ederler. Yani sürekli malda olmak yerine faizler de para kazandırıyor diye nakde geçmeyi tercih ederler falan. Neticede böyle bir süreç yaşanır arkadaşlar. Bunu belirtmek istedim. Benim çizdiğim tablo, bu yapısal olarak gördüğüm şey arkadaşlar şu yapı.
Şimdi bu yapının arkadaşlar bu kısmının oluşması lazım. Şuna benzer bir yapı oluştuktan sonra veya buna benzer bir yapı oluştuktan sonra tepede biraz daha geri gideyim. Ne görürüz diye biraz daha geriden bakayım arkadaşlar. Şu daha uygun olabilir. Bakın şu var ya, şu hareket. Bu hareket daha uygun olabilir. Burada şöyle bir benzetme yapabiliriz. Oran olarak hesaplayacağım. Burası 93.000'di. 80. Şöyle bakayım. İşte 90 diyelim. 90 binde o zaman. 90 binden geldiği yer 1100 noktasıydı. Yani yaklaşık 20.000 arkadaşlar. Şu bölgeyi sayarsanız da 1200'ü yaklaşık 30.000. 30.000 puan geldi. Yani tepeyi açtıktan sonra 30.000 puan geldi. Burası da 1240'tı. 1240'ın üzerine 30.000 puan koyduğunuzda 1540 yapar arkadaşlar. Bakın 90.000, 120.000, 30.000. Burası da 1240, 1240 üzerine 30 koyduğunuzda 1540 yapar. Normal, makul bir hedef midir? Makul bir hedeftir. Peki burayı yaparken tek hamlede yapmamış. Dikkat ettiyseniz gelmiş, geri gelmiş ve burası da yüksek ihtimal Nisan ayına falan denk geliyor. Nisan, Mayıs aylarında rekor kırmış. Şimdi ben buradaki hareketin benzerini burada bekliyorum. Yani şu düzeltmeleri yapacak tarzda bir hareket bekliyorum. Bizim piyasamızda şu şekilde bir daha tepe, bir daha tepe. Ondan sonra da buna benzer bir düzeltme, ağır ağır gelen, bu kadar sert olur mu zannetmiyorum ama en azından 10 aya kadar gelebilecek olan bir düzeltme karşımıza çıkabilir. Buraya kadar zannetmem öyle bir düzeltme gelsin. Hani bu kadar derin olur mu? Eğer burayı aşarsalar, çok yukarı alırsalar burayı beklemem. Ama 1530, 1550'ye kadar hareketlerde ta böyle bir derin, bu dünya piyasalarında olabilecek hareketlerde böyle bir derin düzeltme bekleyebilirim. Nasıl? Nereden beklerim derseniz şöyle. Bunu 2021 genel analizi olarak söyleyeyim ben. Yani bunu bir günlük, iki günlük, bir aylık diye düşünmeyin. Tüm dünya piyasalarında %20 yıl içerisinde bir düzeltme gelebilir. Sene sonu rekor kıracağız ama. Öyle düşünün. Öyle bir senaryo çizelim. %20 düzeltme gelebilir. Peki %20 düzeltme geldiğinde bizim piyasamızın 1500 olduğunu kabul edersek yaklaşık 30.000 puanlık düşüşe işaret eder.
Tüm dünya piyasalarında böyle bir düzeltme gelecek olursa. Şart neymiş? Dünya piyasalarında böyle bir düzeltme gelme şartı var. Dünya piyasaları yeni rekorlar kırarsa biz de yeni rekorlar kırarız. Biz onlardan daha iyi olacağımızı düşünüyorum ben, gelişmekte olan piyasalar olarak. Ama dünya piyasalarında benzer sıkıntı olursa biz de o durumda böyle bir düzeltmeyle tam 30.000 puanlık bir düzeltmeyle karşılaşabiliriz. %20 mahiyetinde bir geri çekilme olursa. Şu an için tabii bu tamamen bir senaryo, negatif bir senaryo çizdiğimde. Teknik olarak ne söylenir derseniz, teknik olarak dimdik çıkan, son derece pozitif olan bir durumla karşı karşıyayız arkadaşlar. Önce onu söyleyeyim. Yani ben bu senaryoyu söyledim, negatif tabloyu hatırlattım. Ondan sonraki şimdi teknik olarak ne görürüz, ne bekleriz onu söyleyeceğim. Arkadaşlar bu bölgenin aşılması burası 2 dolar, 2 dolar 10 sent civarı. Birazdan dolar açısından da bakacağım. Destek bölgeleri TL anlamında en güçlü destek bölgeleri 1400, 1360, 1300, 1240 ve 1180. Şu gap'in olduğu 1180. 1, 2, 3, 4, 5 tane derin destek bölgesi var arkadaşlar. 5 tane derin destek bölgesi var. Önce onu söyleyeyim. Bu destek yani her aşama bir destek. Buranın kırılımı halinde bakın buranın şu anda 1492, 1500. 1500'ün kırılımı halinde tekrar bu kanalın içerisine atmazsa kendisine yeni bir kanal oluşturacak ve o zaman trend piyasası devam etmiş olacak. Ama öyle bir piyasa çok nadir olur arkadaşlar. Yani 2000, bakın bir örnekten size söyleyeyim. Neticede rakamları çalıştırıyoruz. Bilimsel analiz yapmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Bakın buradaki rakamı söyledim ben size. 90 binde tarihi zirve. Bakın 90 binden 30 bin puan gitti. Tamam. Haftalık bakayım. En hızlı atak arkadaşlar 2008'de bir de 2002'de oldu. En hızlı ataklar 2002'de, 2008'de. 2002'de olan atak 20 bini geçtikten sonra bakın dikkat edin. Gördüğü yer arkadaşlar 35 bin. 20 bini geçtikten sonra o zamanki rakam yani 20 bini geçtikten sonra 30-35 binli rakamı gördü arkadaşlar. Şöyle bir geri gideyim.
20.000, 20.000 geçti. 30.000'i gördü. Şöyle bakıyorum. 21.000 geri geldi. Evet, 30.000. 30.000'den sonra düzeltme geldi. Dikkat ettiyseniz. Ama o zaman daha çok enflasyonun olduğu dönemdi. Yani %40, %45 enflasyonlar vardı. Dolayısıyla hızlı atakların olması son derece makuldü. Şu anda %15 enflasyon var. %15 enflasyonun olduğu dönem daha çok bu krizi hatırlatıyor. Yani 2007-2008 krizini hatırlatıyor. 2008 krizinin de tepesi görüldükten sonra bakın şurası 58.000. 58.000 geçildikten sonra gittiği yer 73.000. 20.000 puanlık bir çıkış oldu. Ondan sonra sert bir düşüş oldu. Dikkat ettiniz mi? Yani tepeyi geçtikten sonra aynı buna benzer sert bir çıkış bakın. Daha tabii sert. Geçtikten sonra tepeyi geçtikten sonra 20.000 puanlık daha 72-73'ü gördükten sonra bakın buna benzer bir düzeltme geldi. Dikkat ettiyseniz. Yani bu sert çıkıştan sonra buna benzer bir düzeltme. Sonra tepeyi geçtikten sonra bakın şu tepeyi geçtikten sonra 70.000'i geçtikten sonra aynı şu hareketi yakalayıp şu hareketin benzeri de olabilir. 90.000'i gördük arkadaşlar. 90.000, 70.000'den sonra 20.000'lik bir düzeltme geldi. Tabi burası 70'li 80'li, buradaki 20.000 burada 30.000'e denk gelir oransal olarak. Neticede hedef normal koşullarda görüldü arkadaşlar. Yani geçmiş yıllardaki kriz çıkışındaki hedeflerle şimdiki hedefler dikkate alındığında tepelere geçme anlamında TL bazlı görüldü. Bunu söyleyeyim. Peki dolar bazlı konuşalım biraz. Dolar bazlı ne görürüz diye. Dolar bazlı 2 dolar hedefti. 2 dolar hedefi de dolar bazlı gördük arkadaşlar. Tamam. Bakın dolar bazlı 2 dolar hedefti. Dikkat ettiyseniz bunu da dolar bazlı hedefimizi gördük. Tam oradayız. Tam oradayız. Biraz daha başka ne görürüz? Buradan bir trend diyeyim. Yani daha bir miktar daha çıkabilir buraya kadar. İşte o da 1500'e falan denk gelir. Buraya kadar bir çıkış olabilir. Buranın geçilmesi oldukça zor bir süreç arkadaşlar. Buranın geçilmesi doların da ciddi değer kaybına bağlı. Yani doların işte 7'lerin altına gelmesi lazım. Borsaya da ciddi para girmesi lazım. Onu söyleyeyim. Ama çok kolay görünmüyor. Yine onu belirtelim. Peki burada hızlı geçtik, çıktık. Burada niye görünmüyor? Burayı bir temizleyeyim. Onu size şöyle anlatayım arkadaşlar. Kendi düşüncemi, genel analizimi paylaşayım.
Daha önceki krizdeki çıkışta arkadaşlar bir kere çok hızlı düşmüştü. Çok hızlı düşmüştü yani. Millet malda kalmıştı, öyle düşünün. O kadar hızlı çıkışında hızlı çıkışı olur. V çıkışı. Burada ise dikkat son derece yavaş. 2013 burası. 2013'ten 2002 tam 7 yıllık bir düşüş var. Ağır düşüşlerin de toparlanması ağır oluyor arkadaşlar. Ağır düşüşlerin toparlanması hızlı olmuyor. Bakın buradaki gibi yani. Burası da 2000 yılı. 2000, 2002, 2003 yılı. Burayı bulmamız kaç sene aldı? 2002 en dip bölge. 2002'den 2003 kabul edelim. 2003'ten şu bölgeyi bulmamız tam 4 sene aldı arkadaşlar. 4 sene. Şimdi ben 3, bakın bu sene normal 2020 yılının hedefi olan 2 doları gördük. Bir sonraki sene dalgalı olarak 3, bunu Ocak Şubat'ta beklemiyorum, ben Aralık'ta bekliyorum. Ondan sonraki sene 2022'de 4, böyle bir öngörüm var. 2023'te de 5. Bu bile hızlı yani. Tam 3 yıl 2023'ün sonunda tarihi rekor kırabileceğimizi eğer ki bütün konjektürel durumda müsait olursa düşünebilirim. Ama bunu bakın bir yılda değil. Tam 3 yıl, yani en hızlı şekliyle olsa 7 yıllık sürecin en hızlı, bana göre en hızlı olsa olsa 3 yılda olur ki o bile çok zor. O bile çok zor arkadaşlar. Yani ben onu da söyleyeyim de. Ben en iyimser senaryoyu söyledim. Aklınızda, çünkü bazen yorumlara bakıyorum ben. Herkes şunu, bir kısım arkadaş en azından çok pozitif bakıyor ve şöyle bir süreç bekliyor. Böyle bir V şeklinde bir çıkış bekliyor. Tamam. Yani bu mantıklı geliyor mu size? Siz söyleyin yani. Bir yıl içerisinde böyle bir çıkış mantıklı geliyor mu? Yani benim aklım almıyor. Olanlar işte bu kadar yani. Ne olur? En fazla bu kadar olur. O da oransal olarak bakarsanız bununla bunun oranı aynı. Yani şurayla şu hareketle şu hareket aynı aslında. Tamam. Bunun büyük olduğuna bakmayın. Rakam büyük olduğu için öyle. Oran olarak aynı. Yani aynı şuradaki hareketin aynısını yaptı yani. Bir geri çekilir, bir daha yapar. Ondan sonraki süreçte kırar geçer diye pozitif senaryoyu konuşalım. Neticede arkadaşlar şunu demeye çalışıyorum. Endeks tarihi zirveyle 2021'e başladı. Siz siz olun, temkinli olmayı ihmal etmeyin arkadaşlar. Tahta alımı yapacağınız zaman tahta ucuz mu, pahalı mı, trendinde mi, düşüşünde mi, düşüş noktada mı? Geçmişte kaç kat çıkmış, nerelerden Harekete başlamış. Potansiyeli ne? Bunları mutlaka dikkate alın arkadaşlar. Şimdi ben süreç içerisinde zaman zaman sizi hep uyardım. Bakın TL bazlı eski izleyen arkadaşlar biliyorlar. Çok uyardım. Yani TL'yi açacağım arkadaşlar. Şu kısımda ana tahtalar, ana tahtalar, ana tahtalar diye. Ana tahtaların ne olduğunu bana soruyordunuz. Biz de diyorduk işte ana tahta BIST 30 tahtalar arkadaşlar. Çıkmayan BIST 30 tahtalar. Bu kısımda BIST 30 tahtalarına yatırım yapanların ortalama getirisi %50 oldu arkadaşlar. Yani endeksi aştı. Endeksi aştı. Ortalama %50 oldu. Endeks 1100'den 1500'e geldiğinde yüzde yaklaşık 35 prim yaparken ama ana tahtalar %50 prim yaptılar. Bunlar içerisinde %100 prim yapan da var. %50 prim yapan da var. %80 prim yapan da var. Bu kısımda. Şimdi ise arkadaşlar şunu ben net bir şekilde söyleyeyim. Endeks tepelere yakınken, riskli bölgelere yakınken, endeks üzerinde etkili olan tahtaların düzeltme yapma ihtimali varken artık o başrolü oynayacak olan, hani ben bir zaman şurada diyordum başrole eskinin gözde tahtaları başrole geçecekler derken artık arkadaşlar temkinli olma zamanıdır. Her zaman güllük gülistanlık bir borsa görmezsiniz. Borsaların dalgalı olduğunu hiçbir zaman unutmayın. Ve burada artık tahta seçiminin öncelikli olduğu ve ana tahta yerine ikincil grup tahtaların dikkate alınması gerektiğini, özellikle ana tahtalarda sadece işte bir yaklaşık 5-10 tane tahta kaldı. Dipten daha yeni harekete başlamış işte buralarda. Tabii onlar bu hızlı hareket etmeyebilirler, onu söyleyeyim. Sadece defansif rolünde bir onlar var. Bir de ikincil grup uzun zamandır yatayda kalan ama prim kazanmamış tahtalar var. Bunların biraz daha devreye gireceği, bu yatay bölgesinde devreye gireceği bir dönemi yaşayacağız diye düşünüyorum. Düzeltme sürecinde de tabii ki genel anlamda tahtaların çoğu bu düzeltmelerden negatif etkilenir. Ben bu yorumu yaparken hemen yarın piyasalar koptu, işte düştü falan diye beklemeyin arkadaşlar. Böyle bir şey, bunu kastetmiyorum. Ben koca bir yılın, 2021 yılın bizi neyle karşılayacağını anlatmak için söyledim. Bakın 2020'yi bir görün. Bakın 2020'yi bir görün. Şurası Ocak arkadaşlar. Burası da sene sonu. Bakın neyle karşılaştık 2020'de. Böyle bir süreci tekrar yaşayabiliriz. Tamam. Dejavu mu diyor. Son dönemde YouTube'da bir sürü kanalda söylüyorlar. Bakın. Burası geçen senenin zirve noktaları. Ne kadar mutlu, bahtiyar olduğumuz dönemler değil mi? Bakın tarihi zirveler. Buralar. Ocak ayında zirve gördük. Ocak. O kadar mutlu ki herkes. Şubat'ta falan gayet güzel. Sonra pandemi sürecinin başlangıcı ve piyasalar güm güm güm. Mart ayı boyunca. Sonra da ağır ağır çıkan piyasalar ve sene sonunda da Zirve yapan piyasalar arkadaşlar. Şimdi yapacağımız şey, bakın dikkat ettiniz mi? Ta dip noktasını. Ben şimdi bu dipleri beklemiyorum. Dipleri beklemiyorum ama tepeleri bekliyorum. Bir önceki tepe noktaları gayet makul arkadaşlar. Hiç bunun anormal hiçbir tarafı yok. Yani piyasanın genel dinamiği tepede yeterince oyalandıktan sonra, mal dağıtımı yapıldıktan sonra dünyada benzer risklerle karşılaşılırsa, bakın aynı bunun gibi dalgalanmalar, aynı bunun gibi daha ileri geri ileri geri dalgalanmalar, ondan sonra yeni zirveler görülür arkadaşlar. Herhalde ne demek istediğim gayet 2021'i özetleyecek olan. Bakın burada ne filmler döndü biliyorsunuz. Bütün bir yıl boyunca. Aynı senaryolar önümüzdeki dönem içerisinde burada olacak. Bu sürecin sürekli bu şekilde gideceğini beklemeyin arkadaşlar. Aşırı fiyatlama olur. Mantıklı değil. Böyle bir dünya piyasası şu an için yok arkadaşlar. Dünyada olması lazım bu işin ki o zaman olsun. Dünyada da işte S&P 3800 geçecek. Hızlı alacaklar. 4000'i falan gelecek ki biz de böyle kopup gidelim. Veya DAX şu anda bulunduğu pozisyonları aşacak. O da işte 15.000 lira, 16.000 lira, 17.000 lira, 20.000 lira doğru gidecek ki biz de o zaman katlanarak gidelim. Böyle bir dünya piyasası görüyorsanız ben de diyeyim ki tamam, ama öyle bir piyasa görmüyorum. Öyle de bir piyasa hiç olmadı zaten. Dünyada hani makul bir seviyeler var. Belli dönem standart hareketler olur. Bakın şuradakiler gibi standart hareketler, dalgalı hareketler. Belli dönem şuradaki gibi aşırı hareketler olur. Aşırı negatiflik. Burası da şimdilik biraz aşırı pozitiflik bir miktar. Belki bu miktar daha sürebilecek bir pozitiflik. Ondan sonra arkadaşlar normal hareketlere, yani şuradaki gibi normal hareketlere döner arkadaşlar. Bu diklikte bir piyasa hiçbir zaman uzun soluklu gitmez. Bunu unutmayın. Ortalamalara vurur. Peki teknik olarak nasıl hareket edilir? Yani bir trade mantığı, trade olarak ne söylersiniz derseniz, biraz da yayını uzun tuttum ama ne söylersiniz derseniz şunu söyleyeyim. Genel anlamda bakın ortalamalara vuran bir endeksle karşılaşırsınız bunun gibi. Sonra ortalamadan güç alır. Yukarıya doğru gider. Gider. Sonra arkadaşlar bir kez daha dener. Sonra bir kez daha dener. Hatta belki yeni rekor kırar. Burada gibi kalmazsa belki yukarıya çıkar. Sonra bir kez daha dener aşağıyı. Bu süreç böyle hemen bir günlük iş değil. Sonra bir daha dener. Buradaki gibi. Sonra biraz ortalama böyle gelir, yaklaşır ortalamalar iyice. Sonra ortalamayı hafif kırar. Hemen bozmazlar. Sonra bir yeşil daha olur. Ortalamanın üstüne atar. Hatta bir daha üstüne deneyebilir. Üçüncü kez. Ondan sonra arkadaşlar realizasyon gelir. Realizasyon. Yani bozulma değil de realizasyon gelir tüm dünyada. Bu tarz bir hareket beklenebilir. Ondan sonra da tekrar döner. Yani şurada tepelerde çakıldıktan sonra bir ikili düzeltmeyi yaptıktan sonra bu şekilde senenin sonuna doğru tekrar Eylül, burası Eylül kabul edin.
İşte veya Temmuz kabul edin. Şurasını Eylül kabul edin. Ondan sonra tekrar hareketler gelir. Yeni zirvelere doğru, senenin sonuna doğru gelir. Ama bu bölge dalgalı piyasa dönemini hiçbir zaman unutmayın. Bu önümüzdeki 6 ay içerisinde muhakkak bir şekilde dalgalanma olacaktır. Hep böyle dimdik çıkan bir piyasayla karşılaşmazsınız arkadaşlar. Bu açıdan da aşırı prim yapmış tahtalar her zaman risk içerir. Trendinde olan tahtalar tercih edilir. Doğru yerde girildiği zaman doğru yerde de nakitte olunmaktan çekinilmez arkadaşlar. Bunu hatırlatma ihtiyacı hissettim. Söylediklerim yatırım tavsiyesi değil arkadaşlar. Genel olarak dediğim gibi grafikler nasıl okunur, endeksin genel yapısı nedir, piyasalar nasıl algılanmalıdır? Onları anlatmaya çalıştım. Bu yapıda ne var, karşımıza ne çıkıyor, fırsatlar neler, riskler neler? Bunu anlatmaya çalıştım ama her şeyi tabii ki yine söylemedik, söyleyemedik daha doğrusu. İçimde kaldı bazı şeyler. Ama yapıları, beni eski izleyen arkadaşlar yapıları biliyorlar. Paylaştığım bir işte DAX ve S&P videosu var bugün. Orada gayet açık söyledim arkadaşlar her şeyi. Vakti olan arkadaşlar onu bir kez daha izlesinler. Bütün bir yılı özetleyecek, 2021 yılının beklentilerini içerecek bir gayet net açık bir video çektim orada. Ona da bir bakın arkadaşlar. Buradaki yapılar, yapısal analizde benim gördüğümü artık siz görüyorsunuz. Eski izleyenler biliyorlar. Ben söylemesem de ne gördüğümü siz aynı şekilde görüyorsunuz diye tahmin ediyorum. Dolayısıyla benim yaptığım analizin, benim söyleyeceğim analizin ne olacağını, ne olduğunu anladınız diye tahmin ediyorum. Sadece şöyle bir iki çizgiyle bunu da çizeyim de göstereyim. Yapıyı. Yapıları arkadaşlar göstereyim. Bakın burada bir tane burada var, bir tane burada var. Tamam. Tamam, ben böyle çizeyim. Bir de az önce çizdiğim şuradan gelen hat vardı. Onu da çizeyim. Böylece de ne demek istediğimi anladınız diye tahmin ediyorum. Siz gerçi artık yorumlamayı kendiniz bir şekilde yaparsınız. Evet. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Herkese bol kazançlar diliyorum. 2021 yılın başta ülkemize hayırlar getirmesini temenni ediyorum. Herkese bol kazançlar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.